Zasparagas TV'ye hoş geldiniz. Bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlara erken seçim olsun mu olmasın mı diye soracağız. Ben Eren Saraç, hemen başlayalım. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Erken seçim olduğunda niye faydası olacak? Bütçe zaten belli, her şey belli. Erken seçime hiç gerek yok, her şey zamanda olur.
Teşekkür ederiz.
Güzel olur. Tayyip bu arada kaybetti ama Muhammed Ali de ara sıra kaybediyordu. Kalkış güzel olacak.
Teşekkür ederiz. Abi size sorayım. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Olmamalı.
Neden?
Şimdi bir zaten gene yerel seçimden çıktık, bir sürü masraf yapılıyor. Bedava olmuyor bu seçimler. Şimdi erken seçim olduğu zaman da gene bir masraf. Zaten biliyorsunuz kamuda bir tasarruf açıklandı değil mi, yapıyorlar. Erken seçime ne gerek var ama belki bir sene kala yapabilirler yani, o normal. Ama şu anda durup dururken bir erken seçime hiç gerek yok. Zamanında yapılması lazım yani seçimlerin. Masrafa gerek yok yani, bedava olmuyor seçimler. Hepsi bu kadar söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz. Size soralım mı? Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Bu daha iyi bilir. Bunun bilgisi daha fazla.
Yorumunuz yok mu?
Yorumum? Yani kararsızız.
Teşekkür ederiz. Size soralım. Sizce olmalı mı?
Ben burada yaşadığım için yorum yapamam.
Oy kullanıyorsunuz ya burada yaşıyorsanız.
Burada ya benim şeyim belli. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'ne veririm devamlı. Ben başka kimseye vermem.
Peki erken seçim olmalı mı?
Bence olmalı. Çünkü her şey pahalı. Yani bize bile pahalı. Ben öyle görüyorum.
Neden pahalı?
Enflasyon bence ondan.
Yani erken seçim olursa fikriniz mi değişecek? Neden erken seçim istiyorsunuz onu merak ediyorum.
Ya baştakiler düzeltebilirse ama kaç seneden beri yapamadılar. Bilmiyorum. Ne diyorsun sen?
Bence zaten seçimler yapıldığı için erken seçime yani gerek duyulduğunu sanmıyorum. Zaten halk bence kararını verdi. 5 sene daha bekleyeceğiz. 5 sene sonra zaten yine halk kararını verecek.
Ama farklı olur bence bu sefer. Bir dahaki sefer farklı olacak.
Abi telefonunu çıkar. Çıkar telefonunu. Telefonunu çıkar bir.
Ben zaten derim ben burada yaşamıyorum.
Size de soralım. Teşekkür ederiz. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Olmalı.
Neden?
Belli değil mi? Yani bütün bu yaşam şartları.
Hayır, seçim bu şartları bence değiştirmeyecek. Hiçbir zaman değiştirmeyecek. İnsanlar bence belirliyor şartları. Baştaki iktidar değil. Bizim insanımız biraz daha farklı baktığı zaman bence bazı şeyler değişebilir. İktidarla, yani herkes iktidar değişince bazı şeylerin değişeceğini sanıyor ama hiç kimse kendini değiştirmek istemiyor. Yani yeni hastaneler, yeni yollar yapılıyor ama trafikteki magandalar ya da hastanedeki o insanlar değişmiyor. Yani bunlar değiştiği zaman o zaman bazı şeyler değişebilir. Yani şurada mesela git 200 liradan fiyat başlıyor.
Teşekkür ederim.
Tepeye kadar 700'e kadar çıkıyor. Sor hepsine şey diyorlar yani her şey kötü, pahalı falan filan ama asıl pahalı onlar belirliyor. Yani standart bir fiyat olduğu zaman, insanların dürüst olduğu zaman belki bazı şeyler değişebilir.
Teşekkür ederiz. Size sorayım abi. Erken seçim olmalı mı olmamalı mı?
Şimdi erken seçim olmamalı. Neden olmamalı? Şöyle söyleyeyim. Yerel seçimlerden bir sene önce genel seçimler yapıldı. Cumhurbaşkanı seçildi. Halk kararını verdi değil mi? Tamam. Daha yerel seçimler yeni bitmişken iktidarın şeyliği tartışılıyor. Meşruiyeti tartışılıyor. Neye tartışılsın? İktidar halk kararını vermiş. İktidar başa gelmiş. Bundan bir sene sonra da yerel seçimler yapılmış. Halk yine kararını vermiş. Evet, bir memnuniyetsizlik var ama sonuç itibariyle halk yine Cumhurbaşkanlığı seçiminde yine iktidara güvenmiş. Tabii iktidarın yanlışları var mı? Var. Ama şöyle bir sorun da var. Yeni gelen yani genel Yine tekrar erken seçim yapılsa yine ne olacak? Aynı şey yine gelecek. İktidar yine gelecek. Bence sonuna kadar gidilmeli. İktidarın artık hani tamamen, vatandaşın artık tamamen şu anki yerel seçimler gibi zamanını beklesin. Ondan sonra halk tamamen iktidarın neler yaptığını görsün. Çünkü yani yolsuzlukların bini bir para ama halkın hala uyanmayanı, görmeyeni var. Görüyorsunuz daha sadece bir yerel seçimlerde, belediye başkanlığı seçimlerinde sadece ilçe belediyelerinde gördük ne kadar yolsuzluklar yapıldı, neler yapıldığını herkes gördü. Ama genel seçimlerde hala halkın inanmayanı var, inananı var. Ama ben inanıyorum ki zamanı geldiğinde, yani seçim zamanı geldiğinde halk tamamen uyanmış olacak. Gerçeği görmüş olacak. Halk o zaman kararını verecek. Erken seçim yapılırsa iktidar yine iktidarda olacağını düşünüyorum. Bu.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Size soralım. Erken seçim olsun mu olmasın mı? Abi sakin ol ya. Dur abi dur. Ama kısa alacağım abi.
Erken seçim olmasını istiyorum. Erken seçim bu hayat pahalılığı içerisinde erken seçim olması lazım, gerekir. Çünkü bu hayat pahalılığı var. Bu hal yasasını Tayyip dedi değiştirmedi. Hal yasası üreticiden tüketiciye tek yönden kooperatifleşmeyle ürünlerin getirip satılması bu gerçekleştirmedi. Erken seçim olması lazım. Bu esnafa ağır para cezası verilmesi lazım. Hapislik cezası, iş kapatma cezası verilmesi lazım. Bunlar verilmiyor. Hayat pahalılığı çekilmez hale gelmiş. Erken seçim olması lazım. Bu hal yasasını kendisi söyledi, getirmedi hal yasası. Çünkü hal yasası gelmez lazım. Niye getirmiyor? Bu zenginleri düşünüyor. Zenginleri bugün 10 bin lira maaşı alan emekliyi düşünüyor. 10 bin lira maaş alan emekliye gücü yetiyor. Ona gücü yetiyor. Zenginlere yetmez. Zengine gücü yetse bir an evvel onu tahtından yendirirler. Onu yendirirler. Onlara gücü yetmiyor. Bak Üsküdar Belediye Başkanı, tekrar ona geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Belediye başkanı olduğu için beni devamlı dövdü, ormanlığa attı. Seçimi kaybetti.
Abi bunu bütün Türkiye biliyor artık.
Seçimi 6 gün sonra ormana attı.
Teşekkür ediyorum abi.
Beni dövdürdü. Şimdi seçimi kaybetti. Yine onun adamları bugün birkaç gün evvel beni dövdüler, hastanelik yaptılar. Böyle bir şey olur mu?
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Böyle bir şey olmaz.
Erken seçim olsun mu olmasın mı diye soruyoruz.
Şimdi şimdi senin sorduğun soru o kadar önemli ki hem önemsiz hem önemli. Peki sormazlar mı? Hani 2019'da 14-28 Mayıs'ta bir seçim oldu mu? Ekonomik kriz altında bir seçim oldu değil mi? Halk bir tercih yaptı mı? Yaptı. 31 Mart'ta da yerel seçimlerden halk bir tercih yaptı mı? Yaptı. Yeni bir seçim demek yeni bir bu milletin sırtına binecek bir hazine yükü demektir. Ha, ekonomik krizin olduğu bir ülkede hani diyorlar ya, o zaman seçimi neden istiyorlar? Kime göre seçim? Seçim nasıl istenir biliyor musun? O zaman İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı 5 sene bu İstanbul'a bir çivi çakmadı. Seçim istediler mi istemediler. Şöyle Cumhuriyet Halk Partisi şimdi seçim istiyorlar diye diyelim ki şu anda bir düşünün seçim olsun diye. Ya kardeşim bir tarihlerinize gidin. 77, 78, 79'da Cumhuriyet Halk Partisi tek başına bu ülkeyi yönetti. Yönetemedi. Sağ sol davasını getirdi. Ülkeyi ekonomik krize sürükledi. Kenan Evren denen faşist geldi darbe yaptı. O dönemin gençleriniz Bir sağdan bir soldan zindanlara attı, idam etti, astı, binlerce genci yok etti, ülkeyi 100 yıllık ülkeyi zarara uğrattı, geriye götürdü. Kim görevdeydi? CHP. Yine gelelim 2019, 2001 Cumhuriyet Halk Partisi. Yine Bülent Ecevit iktidarda. Peki ne oldu? Bir anayasa kitapçığıyla ülkeyi yönetemediler. Ülkeyi iflasa sürüklediler. Bir gecede gecelik faiz 7500'e çıktı. Bir gecede bu ülkenin o krizin maliyeti 250 milyar dolar. 19 tane banka battı. Milletin 65 milyar TL'si hortumlandı. Yiyenin yanında kar kaldı. İki sefer Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin başına gelmiş, yönetememiş. Yani diyelim ki şimdi bir seçim oldu yarın. Cumhuriyet Halk Partisi başa geldi. Ülkeyi mi yönetecekler düşünüyor musunuz? Bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi yönetemez. Bunlar mevki makam peşindeler. Yarın bir seçim olsun. Yerel seçim konjonktürüyle genel seçimi konjonktürü bir değildir. Ayrıdır. Yarın bir genel seçim olduğu zaman bu ülkede şu anda yine bu ülkeyi yönetebilecek tek lider var. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Seçim istiyorsunuz. Neyi seçim istiyorsunuz ya? 80 senedir bak. Bir sene abla sözümü bölme. Bir konuş bitti zaten. Kısa konuşacağım. Boş ver ya. Abla boş ver ben nereli olduğumu. Bölme sözümü. 80 senedir bu ülkede yapılmayanı bu milletin bir kirbit olsun, yerli ve milli olsun. Kirbitimizle onur ve gurur duyarım. Bugün Recep Tayyip Erdoğan diye bir lider çıkmış gelmiş. Bu ülkede 80 senede yapılmayanı yapmış. İHA'sını, TİHA'sını. Abi bir sözüm bitsin sonra sen de gel konuş. Bir saniye. Gelmiş adam bakın. Gelmiş bu ülkede İHA'sını yapmış, SİHA'sını yapmış, Kızıl Elmas'ını yapmış, TCK savaş uçağını yapmış, TCK'de Anadolu'yu denize indirmiş, TOGG'u yollardan yürütmüş, köprüler, kavşaklar, tüneller, Marmaray. Bilmem yani adam Cumhuriyet tarihinde olmayan hizmeti yapmış. Gelin seçim isteyelim. Ya siz bu ülkeyi yönetemezsiniz ki bakın.
Siz nerelisiniz beyefendi? Siz nerelisiniz?
Benim nereli olmam şart mı? Ben vatan severim.
Sadece soru merak ettim.
Vatanım için, ben vatan için ya siktir gitti ya bunu koyamdan. Ya bir bunu bu al ya burada ya.
Siz nerelisiniz yani?
Efendim abla sen konuş.
Ablacığım benim nereli olduğum önemli mi?
Çok önemli.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben vatan severim, bayrak severim. Ben vatanımı düşünen birisiyim. Burada yaşıyorsam vatanımı savunuyorum. 100 senedir gelmeyen bir lider Recep Tayyip Erdoğan var. Bugün bakın Recep Tayyip Erdoğan siz beğenmiyorsunuz. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı yapı var ya. Emin olun bütün meydanlara, kavşaklara Recep Tayyip Erdoğan'ın heykelini dikerler. Bırakın kavşakları, meydanları, evlerinin en üst köşesinde Recep Tayyip Erdoğan'ın heykelini dikerler.
Baya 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 bir yemlenmişsiniz siz ondan.
Evet. Böyle bir lider bunlara nasip olmadığı için çekemiyorsunuz.
Hala da yemlendiğinizden eminim.
Çamur at izi kalmış.
Vallahi
Ya Recep Tayyip Erdoğan bugün Kudüs'e, Filistin'e bugün destan davası olan gecesini gündüz vermiş. Mücadele bak ablacığım 2 dakika beni dinle. Bugün bir saniye.
Ben seni dinliyorum.
Selahaddin Eyyubi 1187'de Kudüs'ü işgal eden, fetheden Selahaddin Eyyubi bakın tek kelime söylüyorum.
Beni ilgilendirmiyor ona. Ben Türkiye'den sorumluyum.
Bakın siz Cumhuriyet bir saniye.
Ben aç mıyım? Benim milletim aç mı?
Bak kelime söyleyeyim.
Aç.
Siz bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi gelip bu ülkeyi yönetecek diyorsanız bakın ablacığım dinle.
10 bin lirayla geçiniyor bu emekliler 10 bin lirayla geçiniyor beyefendi. Beni sinirlendirmeyin.
Bu ülkede bir saniye Türkiye 58 Müslüman ülkesinin içerisinde İsrail'i devlet olarak ilk tanıyan İsmet İnönü'dür, Türkiye'dir. Kim tanımış? Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethedecek.
Siz gideceksiniz, bu anlayış gidip İsrail'i devlet olarak tanıyacak, gelip bu ülkeye yönetimle talip olacaksınız. Hiç kusura bakmayın. Kim? Benim nereli olduğum önemli mi? Türkiye'liyim. Bu ülkenin vatandaşıyım. Nereliyim? Sen mecburi miyim?
Kıtır kıtır maaşları alıp hastanelerde bedava bakınan siz
Kim alıyor? Kim alıyor? Kim alıyor? İspatla. İspatla. Hadi ispatla.
ispatla veya değil.
Seni dava etsem, benim maaş aldığımı hakim savcı sana sorsa ispatladı, ispatlayabilir misin? Bu iftirayı ispatlayabilir misin?
Benim emeklim 10 bin liraya aç dolaşıyorsa, bir kahvede çay içemiyorsa ben tanımıyorum kimseyi.
İspat. Kim aç? Aç kim? Hadi. Faşist Batı'nın işimize yıllardır yapamadığını başardı bu ülkeyi bu şekilde işte sizin gibi algılarla yıkacak bu ülkeyi.
Ya bırak abi, ne faşist yapısı ya. Amcam.
Bak 23 senedir bu başımızda bizim Tayyip Erdoğan 23 senedir.
Bakın Irak'ı bu şekilde yıktılar. Filistin'i bu şekilde yıktılar. Geç onu.
Filistin diyorsun Filistin'e.
Irak'ı bu şekilde, Suriye'yi bu şekilde yıktılar işte.
Güzel abim. Filistin'e bir sürü ticaretin var.
Yapmayın bunu.
Niye kesmiyorsun Filistin'e tirası?
Aç yok. Kimin ticareti var?
Bak bir şey anladım. Bir sakin ol. Bak, ispat.
İspatlayın hadi.
Bak bunları dinlemiyor ki abi.
Siz bakın.
Güzel abim bak.
Recep Tayyip Erdoğan dediğin lider Filistin, Kudüs için gece tarih bir dakika ömrünü vermiş, kavga etmiş Recep Tayyip Erdoğan'ı Kudüs üzerinden el istemez.
Sen Recep Tayyip Erdoğan için öl ama bir de dinle. Bak adam ha. Ha bak o adam.
Bakın bir kelime söyleyeyim, bir kelime söyleyeyim.
Tam bir dinle.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kudüs'lere terörist dedi. Recep Tayyip Erdoğan da mücahit dedi ya.
Sen Tayyip Erdoğan'ı gözünde Mesih et.
Kimi tartışıyorsunuz?
Tamam mı? Senin için o Mesih ama bir dinle.
Benim gözümde Recep Tayyip Erdoğan gelmiş geçmiş en büyük liderdir.
Tam ben konuşayım mı? Peygamberdir. Peygamberdir dede.
Değildir.
Yo peygamberdir. Ha. Ha.
Siz Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilemiyorsunuz.
Ben de sana tamam bilemiyoruz. Bak bir makam mevki dedin değil mi abi?
Bilemediniz.
Makam mevki. Makam mevki en çok kovalayan adamlar bunlar, bu bir.
Bunlar değiller.
Bak bir dinle. Bak bir dinle. Bir dinle.
Üstelik makam mevki kovalayanlar delege seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde mevki makamlara nasıl geldiler biliyorsun değil mi?
Şimdi sen burada
He?
İsrail'e yapılan ticaretten haberin var mı?
Filistin'i fetheden Selahaddin Eyyubi İsrail'i devlet olarak tanıyan Cumhuriyet Halk
Selahattin Eyyubi öldü ya. Buraya gel buraya. Selahattin Eyyubi öldü öldü. Buraya gel buraya buraya.
Erken seçim neden yapılmamalı işte bu yüzden.
Bak.
İsrail'i devlet olarak tanıyan
Halk tamamen uyansın diye, anladın mı? Erken seçim bu yüzden yapılmamalı, anladın mı? Şu halkın tamamen uyanması lazım, tamam mı?
İsrail'i devlet olarak tanıyan kim?
Böyle insanlar olduğu sürece, tamam mı?
Kim tanıdı?
Bu öyle insanlar olduğu sürece bu halk yine aynı bu adamı seçer.
Evet.
Yine bu adamı seçer, tamam mı? Böyle zihniyetler olduğu sürece, tamam mı?
Var mı Erdoğan'ın bu ülkeyi yönetebilecek bir lider var mı ki başkasını seçelim?
Yahu Erdoğan gökten inmedi ki ya.
Hepiniz.
Erdoğan gökten inmedi. Allah'ın seçilmiş kulu değil. Allah'ın seçilmiş kulu değil. Tamam mı?
Olduğu sürece Recep Tayyip Erdoğan.
Bu ülke, bu toplum, tamam mı? Her zaman büyük liderler çıkardı. Hiçbir zaman bu ülke lidersiz kalmadı. Ebu Bekir Sıddık öldü, adalet mi bitti? Ömer öldü, adalet mi bitti? Peygamber Efendimiz öldü, Müslümanlık mı bitti? Tayyip Erdoğan gitse Müslümanlık mı bitecek? Ülke mi elden gidecek ya?
Recep Tayyip Erdoğan gitse var ya, bak sana net söylüyorum. Şu anda bak 2 dakika dinle. Bugün İran'ın Cumhurbaşkanı alaşağı ettiler mi?
İran Cumhurbaşkanı bak faşist Batı önce ne yapar biliyor musun? Senin içine hainlerini sokar. Senin içinde bazı hainler. Bir dinle, dinle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Zamanında Cumhuriyet Halk Partisi Tayyip Erdoğan'dan önceki bu halkı yönetenler, yönetimdekiler tamam mı? Kötü değildi. Faşistler vardı tamam mı? Faşistler yüzünden bu iktidar kötü gözüktü. O zaman iktidar çok iyiydi. Tayyip Erdoğan zamanında madem ajanlar vardı da eskiden ajan yok muydu?
Hep oldu, hep oldu, hep oldu.
Tek bir şey söyleyeceğim bak.
Bundan önceki iktidar neden kötüydü? Niye kötülüyorsunuz onları?
Yönetemediler ki.
Bir dinle.
O zaman Tayyip Erdoğan hiç yönetemedi.
Tayyip
Bayağı yönetemedi. Yani bir tek Tayyip Erdoğan zamanında mı ajanlar geldi bu ülkeye ele geçirmeye çalıştılar?
Adam devrim yaptı, devrim. Siz daha bu ülkede kibrit üretmeyen adam geldi neler yaptı ya?
Kim kibrit üretmedi ya? Yahu kardeşim benim babam 7 yaşından beri namaz kılıyor. 7 yaşından beri. Benim babam Türkçe bilmeden askere gitti.
14 tane kent lokantasıyla bu millet seçim verdi ya.
Benim babam
14 tane kent lokantasıyla seçim kazandı. Adam gelmiş İHA'sını, SİHA'sını, Kızıl Elmas'ını yapmış. Devasa yatırımlar yapmış. Adamı cezalandırdılar.
o mu yaptı?
Ekrem İmamoğlu 14 tane lokanta yaptı da biz sana bunu hediye ettik.
Yahu bak şu telefon 30 yıl önce yoktu. Şu telefon 30 yıl önce yoktu değil mi? Tamam, bunu bugün Tayyip Erdoğan mı yaptı? Bunu bugün Tayyip Erdoğan mı yaptı?
Telefon senin benim ahlakımı çökertti.
Ya
Gençlerimizi bitirdi bu telefon ya.
zihniyet
He.
Fakirleşti, ülke fakirleşti. Alım gücümüz yok.
Bitirdiler bizi, bitirdiler hemşerim. İçimize.
Bunu bilsin millet.
Bak.
Bir tane su 10 lira.
Bak yapmayın. Biraz adil olun.
10 lira, 10 lira.
Adil, adil.
Biliyor musun? 10 lira ufacık su. 10 lira. Ben 10 bin lira maaşımdan bir tane su, bir su 10 lira.
Bak dayıya söyle işte, dayıya söyle.
He.
Onu dayıya söyleyeceksin bana değil.
He. Bunu kim yaptı?
Bunu kim yaptı?
Ben mi yaptım?